Sen uyu. Sen uyu yavrum. Ninni de söyleyeyim mi kuzum? Hı? Ninni de söyleyeyim mi Emoş? Emoş. Ninni de söyleyeyim mi? Gerçi ninniye ihtiyacın yok. Sere serpe uyuyorsun da. Hı. Ey annem. Bebişim. Doğamız güzel ya. Manzarayı da gösterirdim de bu yaramaz kucağıma uyuyakaldı. Sere serpe yatıyor. Ben de kıyamadım. Aleyküm selam, iyiyim. Siz nasılsınız? Yaramazlarla uğraşıyoruz işte. Köyde vakit öyle geçiyor hayvanlarla. Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Bayağıdır uyuyor. Neredeyse 40-45 dakikadır. Rahatı yerinde. 2-3 kere mesaj attım Osman Bey'e de geri dönmedi. O yüzden ben de bir daha şey yapmadım yani, söylemedim de, mesaj yazmadım da. Ya gördü ya görmedi. Ya da cevap vermek istemedi diyeyim, ne bileyim. Ama geliyorlar, çekiyorlar. Fatih Recep Bozdağ peynir yapımı çekti işte. Geçen sene gelmişti.
Bu sene de işte 3 hafta önce peynir yapım falan çekti. Hayvanları falan çekti. Belgesel olarak yayınlayacak. Babam annem iyiler çok şükür. Babam şu an büyük başta. Ben keçileri otlatıyorum. Keçilerin bir kısmı da oradalar. Şöyle göstereyim. Oturduğum yerden gösterebildiğim kadar size manzarayı göstereyim. Hadi annem artık kalk. Bacaklarım uyuştu ama. Aleyküm selam, söylerim selamlarınızı. Hadi artık kalk. Bence de yeter artık ha. Hadi. Kalkabilecek misin? <laughs> Kalkabilecek misin? Hadi. <laughs> Uyuştu her tarafın, uyuştu uyuştu. Yata yata. Hadi annem kalk. Heh. O biraz da ben gezeyim şöyle. Bacaklarım açılsın. Oy oy. Hadi gel. Gel arkama hadi. Gel. Hadi. Gel. Gel annem. Gel Emoş. Gel Emoş. Gel Emoş. Sen niye gelmiyorsun kız yanıma? He? Sen niye gelmiyorsun yanıma? Komşu köyümüz burası. Bize çok yakın köylerimiz. Diğer komşu köyde şurada. Gittikçe manzara güzelleşiyor. Kalktım artık ayağa da. Şurası da bizim çadır. Yaptırdık, yeni yaptırdık çadırı. Hayvan çadırı. Aşağı taraftaki evimiz. Şu ağaçta koca meşemiz 500 yıllık. Anıt ağacı olarak koruma altına alındı. Bu yaramazlarla uğraşıyoruz işte. Bu sene 14 tane oldu. Şunu da demin kucağımda uyuyan yaramazımız. Şu ikisini annesi almadı, emzirmiyor. Ben de biberonla. Zaten geçen sene de iki tane biberonla emzirdiğimiz vardı. Devam. Gitmezler öyle beni bırakıp da onlar. Sürekli ben otururum, onlar da etrafımda yalır. Keçi çok geziyor diyorlar ya.
Bunlar gezmiyorlar. Ben nereye gidersem onlar da gelirler. Dört bir tarafı cennet gibi bizim köyümüzün. Burada pek fazla video falan atmıyorum artık da. Çekiyorum aslında da yetişmiyor. Ayarlayamıyorum böyle montaj falan. Uğraşıyorum ama Instagram'da falan daha yoğun videolar atıyorum. Facebook, Instagram falan. Onlar daha kısa videolar olduğu için. Ha, gel gel. <laughs> Hemen etrafıma toplanıyorsunuz. Köpeğin sesini duydun. Köpekten ürktüler. Söylerim babama. Aleyküm selam selamınızı. Emoş yine mi yatacaksın annem? Gel. Gel Emoş. Gel. Gel. Gel Emoş. <laughs> Emoş. Annem. <laughs> Ama siz böyle <laughs> nasıl telefonu nasıl tutacağım ben? <laughs> Annem. Oh. Hı. Isırma. Tamam öp ama ısırma. Sen ısırıyorsun. Havalar bir düzgün olmadı ya. Bugün güneşli bir. Hafif rüzgar var, o da üşütüyor. Bayağı yağmur yağdı. Kuru soğukla geçti kışında. Kışı kuru soğukla geçirdik. Fazla kar da yağmadı ama kuru soğuk yetti insanlara. Ankara böyle yani. Ankara'nın ayazı meşhur. Toplanıyorsunuz, toplanıyorsunuz, başıma toplanıyorsunuz. Hiç gitmezler, hiç.
Gel. Yine mi geldin? Gel hadi gel. Yat hadi gel. Yat hadi. Gel. Gel yatacaksın mı? Yatacaksın mı? Hadi yat. Gel. Gel. Dur. Ben yatırayım seni dur. Hah. Hah. Yat. Hah. Yat. Yetmedi bu uyku. Ha? Uyku yetmedi mi? Heh. Kalkacak. Rahat edemedi. Pozisyon hatası. Uy, uy. Sen nereye izliyorsun kızım? Şşt. Hiç dalmış, nereye daldıysa hiç ses etmiyor da. Hiç de tepki de vermiyor. Şşt. Kız.